Hemen bisikletini alıp bir an önce çıkmamız lazım çünkü daha çok geliyor, yakınlaştı iyice. Hemen bisiklet alıp kaçalım çabuk. Nereye gidiyorsun?
Anne üstümü istiyorum ama üstümü getir.
Ama bisikletin dışarıda Poyraz, biliyorsun ki. Ama ben çok korkuyorum, almaya gidemem çünkü akşam Tung Tung bizi nasıl kovalamıştı, gene gelebilir.
İstiyorum.
Ama istiyorsan sen gidip alabilirsin, ben gelemem, korkarım ama. Hadi sen gidip hemen alıp gel korkmadan.
Esra olsun.
Esila da korkar. Esila. Esila, Poyraz'ın bisikletini sen alıp gelebilir misin? Korkar mısın? Neden? Ama Tung Tung yok, baban onu kovaladı, korkma. Hadi sen bisikletini alıp gel kardeşinin. Bisiklet sürmek istiyor. Hadi gel Esila, korkma, Tung Tung da yok zaten, gitti, gel. Poyraz. Esila da alamazmış, o da çok korkuyormuş. Kim alacak şimdi bisikletini? Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Niye açık koyuyorsun? Tung Tung gelip birden eve girerse görürsün öyle kapıyı açık koymayı sen. Akşam nasıl kovalamıştı gece bizi?
Ama sen anlamadın mı?
E Poyraz, ben de korkuyorum ama ya beni de kovalarsa ne yapacağız? O zaman benim bir fikrim var. Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
El ele tutuşalım, gidelim birlikte alalım.
Evet.
Kovalarsa ikimizi kovalasın, tamam mı?
Evet.
Hadi gel, aç kapıyı. Bisikleti getirip yıkayalım evde. Sen onu sür çok sıkıldıysan. Sen niye oradan bakıyorsun Esila?
Ben anne gitmeye çok korkuyorum. Ya evin içinde saklanıyorsa?
Aa, Esila da evde yalnız kalmaktan korkuyor. Biz de dışarı çıkmaktan korkuyoruz. Nasıl yapacağız şimdi? Sen buradan hiç ayrılmadan bekle. Eğer evin içinde saklanıyorsa bu tarafa gelince zaten sesini duyarsın. Hemen kapıyı kapatırsın, tamam mı? Biz gelene kadar sen odanı topla, tamam mı? Toparla her yeri. Hadi Poyraz gidelim alıp gelelim, gel. Gel gel gel, ayakkabılarını giy hadi. Hadi korkma, yürü. Korkak zaten sen, benden daha çok korkuyorsun. Neyse Esila'nın terliklerini giy, hemen hızlıca gidip alalım bisikletini. Çünkü ben hala çok korkuyorum.
Anne.
Ne oldu?
Anne.
Gel gel, ben varım, gel elimi tut gel. Elini ağzına sokma. Gel elimi tut gel. Poyraz asansör çalıştı, fark ettin mi? Asansör kim çalıştırmış olabilir acaba? Ve ikinci kata gidiyor, gördün mü? Bizim kata çıkıyor şu an. Duydun mu? Poyraz ben çok korkuyorum. Ne yapacağız? Gel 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 gel. Yavaş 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 in. Önüne bak, dikkatli ol. İşte senin bisikletin orada. Bak. Şimdi alalım, eve çıkaracağız. Benim gördüğümü sen de görüyor musun? Poyraz gerçekten orada ve bize doğru geliyor bence. Hemen bisikletini alıp bir an önce çıkmamız lazım çünkü daha çok geliyor, yakınlaştı iyice. Hemen bisiklet alıp kaçalım. Çabuk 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 çabuk, ben bisikleti getiriyorum. Bisiklet bende, çabuk. Hızlı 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 ol, hızlı ol. Bize yetişemesin, hemen kaçalım, hızlı ol. Ama takılıp düşme, takılıp düşme. Terlikler senin değil ya. Çabuk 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 çabuk. Korktun mu? Zaten zor kaçtık Tung Tung'tan. Ama şimdi kapıyı kapattık ya, artık gelemez. Öncelikle bisikletini götürelim yıkamaya, tamam mı? Önce onu yıkayalım, sonra bakalım Tung Tung gitmiş mi?
Ama tok Sapı
Evet, biz inerken bir de asansör çalıştı, gördün mü?
Evet.
Gel gel gel, bunu koyalım bakalım gitmiş mi, gel. Hadi aç da bir bakalım orada mı gitmiş mi acaba? Eğer orada yoksa bizim evimize de girmiş olabilir. Çünkü biz kapıyı açık bırakıp gittik, biliyorsun değil mi?
Açma.
Esila yok. Ablan nerede Poyraz? Ya asansöre bindiğinde gelip onu kaçırdıysa Tung Tung. Esila yok. Poyraz, Esila nerede? Gel.
Esila.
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 Neredesin Esila? Acaba Tung Tung onu kaç... Aa, Esila bayılmış. Poyraz, Esila bayılmış. Galiba Tung Tung onu dövmüş, vurmuş galiba ona. Onun kafasına vurmuş galiba sopasıyla. Poyraz ne oluyor? Aa, Poyraz da bayıldı. Çocukların ikisi de bayıldı. Şimdi ne yapacağız? En iyisi ben hemen babasını arayayım. Çocukları hastaneye götürelim. Hemen Poyraz'ın telefonunu bulup babasını aramam gerekiyor. Hastaneye götürmesi lazım çocukları. Telefon nerede? Ah, işte burada.
En güzel fotoğrafını sildin.
İşte burada, hemen babasını arayayım. Hastaneye gidelim. Çocukları ancak hastanede uyandırabilirler galiba. Tung Tung çocuklarıma ne yaptın? Uyanmıyorlar. Nasıl uyandıracağım şimdi ben bunları? Tung Tung sen buraya mı geldin? Çocuklarımı bayılttın, onlara vurmuşsun. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Çabuk çık evimden. Çık dışarı, gelme. Tung Tung gelme. Ben şimdi seni geberteceğim. Sen benim çocuklarıma vurdun ha? Bir de etrafına bakıyor. Korkunç yaratık. Şimdi polis getireceğim. Atacak seni hapse.
Polis arıyorum.
Sen kafana mı vurdu oğlum? Ay, Esila Tung Tung sana vurmuş. Evet, çabuk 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 kaçalım. Aç kapıyı, aç. Esila geliyor, çabuk kaç. Kaç kaç kaç, geliyor, kaçın kaçın. Poyraz beni burada mı bırakacaksın? Aç ben de kaçayım Poyraz. Hadi hadi dışarı.